Aziz kardeşlerim, kıymetli Bursalılar, öncelikle Ramazan-ı Şerif bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz ibadet ve taatimizi, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatımızı indi ilahisinde kabul eylesin. Bir Ramazan-ı Şerif böyle geldi geçti ve bir bayrama kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah bayramla beraber her şey yoluna girecek, daha güzel ve özlemlemiş olduğumuz mutlu, huzurlu günleri millet olarak yaşamayı Cenab-ı Hak hepimize müyesser eyler. Önemli olan bu zaman diliminde bizim ne yaptığımız. Yaptığımız güzel şeyler oldu. İnanıyorum ki hem Rabbimizi memnun ettik, hem insan haklarına dikkat ettik, hem de bir yerde kendimizi murakabe ettik. Hayatın zorluklarını da gördük. Belki bu manada tefekkür ufkumuz biraz daha farklılaştı, gelişti. Her musibetten bir hayrı murad eden Rabbimiz, kim bilir bu musibetten bizim için ne tür hayırlar murad etti ve halk etti. Cenab-ı Hak cümlemizi hayırlara kavuştursun. Bir kere şunu düşünmemiz gerekiyor. Musibetin musibet olabilmesi için bizim hayatımızda kötü olan hiçbir şeyi değiştirmemiş olması gerekir. Eğer bu musibet bize hayrı düşündürdüyse, elimizi hayra uzandırdıysa, eğer bizi daha merhametli, daha müşfik yaptıysa, daha insanlara saygılı, ibadullah'a gereği gibi tavır ve davranışlarımızı sergileyecek bir erdeme kavuşturduysa ve daha nicelerine bizi ulaştırdıysa bu musibet bizim için hayır olmuştur. Değerli kardeşlerim, bayram namazını elbette ki camilerde kılamıyoruz.
İnşallah inanıyorum ki o sıcak günler yakındır. Cenab-ı Hak onu bize lütfedecek. Öncelikli olarak ülkemiz olarak, milletimiz olarak bu musibetten bir an evvel kurtulmanın tedbirlerine sıkı sıkıya dikkat etmemiz gerektiğini tekrar hatırlatıyoruz. Bu manada Cenab-ı Hak devletimize, yöneticilerimize güç kuvvet versin. Her birimize sabır versin, kuvvet versin ve bu süreçte hayatını kaybeden kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan gani gani rahmetler diliyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Cenab-ı Hak nice güzel bayramlarda, sağlıklı günlerde, sağlıkla, huzurla, aile huzuruyla, millet huzuruyla kavuşmayı cümlemize müyesser eylesin.